Arkadaşlar merhaba. Bugünkü tanıtacağımız cihazımız Hyundai Accent Era iki bin altı iki bin on iki arası uyumlu olan araçlara takabildiğimiz çerçeve ve dokuz inç tablet uygulaması. Cihazımız Android arkadaşlar. Şöyle hakkında bölümüne baktığımızda A elli beş dört çekirdek işlemci kullandığını görüyorum. dört gigabayt RAM, otuz iki gigabayt hafızaya sahip, Android on üç sürüm, bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi ekran çözünürlüğü Q L E D ekran olan bir cihaz tanıtımı gerçekleştireceğim. Cihazımızın ana menüsünde radyomuz var arkadaşlar, Bluetooth ikonumuz var, telefonla görüşme yapabiliyoruz. Bunun dışında internete bağlandığınızda Google haritalara gösteriyor canlı trafik olarak. Android Auto ve CarPlay uygulamamız var arkadaşlar. Bu uygulamaları Bluetooth üzerinden kablosuz bir şekilde kullanabiliyoruz bu teknolojiyi, bu arayüzleri. Uygulamalar menüsüne girdiğimizde ana sayfadaki bazı ikonların yanı sıra örneğin Bluetooth müzik bölümümüz var. Buradan telefonunuzdaki müzikleri eşleştirip araç hoparlöründen dinleyebileceğiz. Bunun dışında A U X girişimiz var arkadaşlar. Diğer sayfaya geçtiğimizde dosya yöneticimiz var. Cihazın içerisinden iki adet U S B kablosu çıkacak arkadaşlar. Bunu torpido içerisine çekiyorsunuz. Ucuna flash bellek taktığınızda içindeki materyallere buradan ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Equalizer bölümümüz var. Ses ayarlarımızı buradan gerçekleştirebiliyoruz. İnternete bağladığımızda Google Chrome'dan internette surf yapabiliyoruz. Play Store'dan Android uygulamaların indirimini gerçekleştirebiliyoruz. Ana sayfadaki Google haritaları göstermiştim. Bir de iGO navigasyon var arkadaşlar cihazda. Bununla da çevrim dışı olarak tüm Türkiye'yi gösteren bir harita uygulaması sizleri istediğiniz adrese götürebiliyor arkadaşlar. Uygulamaların içerisinde diğer bir ikonumuz YouTube arkadaşlar. Buradan video izleyebiliyorsunuz internete bağlandığınızda. Tema yöneticimiz var. Buradan on beş farklı çeşit arayüz seçeneği sizlere sunulmuş. Logo ayarlarımız var. Açılışta istediğiniz bir logoyu da buradan ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Cihazla ilgili ayrıntılı fiyat bilgisi öğrenmek için sıfır beş yüz otuz üç beş yüz seksen iki otuz altı seksen dokuzdan bizlere ulaşabildiğiniz gibi profesyonel montaj hizmeti almak ve cihazları yerinde görüp test etmek isteyenler Google haritalarda Smartgo Multimedya yazarak adresimize ulaşabilirler. Görüşmek üzere.